Uzun süredir Udemy kampanyası yapmıyorduk ve nihayet Udemy kampanyası geldi. 2+2 kampanyası. Kitapla alakası yok. Kitabı yine alın. Kitabı alanlardan bir ricam var. D&R üzerinden aldıysanız yorum yapın, puan verin, bir şey yapın. Çünkü burada da isteyeceğim. Daha önceden Cambly'den eğitim seti aldıysanız bizden ve buradan da alacaksanız lütfen bir 5 yıldızı çok görmeyin. Kitapta da burada da destek olun. Udemy kampanyası nasıl? Aşağıya linkler koydum. Bu linklerden tıklayarak gidip alacağınız ve kesinlikle bize ait Mart kampanya kupon koduyla <laughs> aldığınıza emin olduğunuz ki aşağıdaki linklere tıklarsanız öyle olacak. Udemy eğitimlerinden ki bize ait 50 eğitim var. İki tanesini alın. Biz size oradan seçtiğiniz yine bize ait eğitimlerden iki tanesini verelim. Burada ne sıkıntı yaşıyoruz? Bizden iki eğitim alıp bambaşka hocaların eğitimlerini isteyenler var Udemy'den. Böyle bir şey yapamıyoruz tabii ki. Bize ait 50 eğitimden. Yani mesela İspanyolca ve İngilizceyi aldın. Biz Almanca ve diyelim ki Java'yı ya da işte PHP'yi ya da kişisel gelişim eğitimini hediye edebiliyoruz. Ya da İngilizceden birkaç tane eğitim var bizde. Sıfırdan İngilizce 2'ye ayırdık. Hızlı İngilizce bir şeyler var. Bir bakarsınız. 2+2 kampanyasında tıkladığınızda çıkan fiyatlar Udemy'ye göre bazen 32 lira, bazen 29 lira, bazen 33 lira farklı farklı çıkabiliyor farklı eğitim setlerinde. Ama 50 lira 60 liralık bir eğitim setimiz yok. Haberiniz olsun. Bu kupon koduyla tıklarsanız 30 lira civarında göreceksiniz. İki tane aldınız 60 lira etti. İşte 60 liralık da biz hediye ediyoruz. 2+2 gibi. Udemy bunu yılda bize 2 kez izin veriyor. İşte son biz 2 aydır 3 aydır falan böyle bir kampanya yapmadık. 1+1'e izin vermişlerdi. Rica ettik 2+2 olsun diye. Çünkü ayrı ayrı hesap oluşturmakla uğraşmayın diye. Özetle 2 alana 2 hediyesi var. Ama bu sefer bir ay izin alamadık. Baştan söyleyeyim. Sadece bize bu ay sonuna kadar izin verdiler. Dolayısıyla böyle sınırsız bir hakkımız yok. Dolayısıyla alacaksanız biraz acele edin. Çünkü 1 Nisan tarihinde bu ayın sonunda bu kupon kodları bir işe yaramayacak. 2+2 kampanya hediyesi de alamayacaksınız. Peki nasıl hediyenizi alacaksınız? Aşağıdaki linkten 2 tane aldınız. Satın alma makbuzunuzu geçmişinizi şu an ekranda gördüğünüz e-mail adresine ilettiniz. neşe@videoeğitim.com. Biz bunları gördük satın almanızı. Udemy'nin bir kuralı var. Her ne şekilde alırsanız alın eğitimi kayıtsız şartsız 30 gün içerisinde iade edebiliyorsunuz ve paranızı geri alabiliyorsunuz. Bu yüzden sizin iade süreniz dolmadan biz size hediye veremeyiz. Özetle bugün başladık, bu kupon kodları çalışmaya başladı. 1 Nisan'da bitti. 1 Mayıs o iade süreniz 30 gün geçtikten sonra Biz tam 1 Mayıs tarihine hediyelerinizi vermeye başlayacağız. Nasıl vereceğiz hediyenizi? Yeni bir Udemy sayfası açacaksınız. Profil sayfası. Mevcut boşsa onun da şifresini geçici olarak değiştirip verebilirsiniz. Sizin hesabınıza girip biz kupon kodunu çalıştıracağız. Sebebi ne? Kupon kodunu veriyoruz. Kullanamadım hocam diyor. Diyoruz ki ya bir kere daha verelim. Kullanamadım. Böyle bir güvensizlik yok tabii ki ama Türkiye'de bazen art niyetle kullananlar oluyor. Veya kendisi gerçekten kullanamıyor. Dolayısıyla biz yardım ederiz. Özetle aşağıdaki iki eğitim setinden istediğinizi alın. Bize mail atın. Biz de 1 Mayıs tarihi itibariyle size iki tane hediye edelim. Zaten 1 Mayıs'a kadar ancak aldığınız iki taneyi bitirirsiniz. Oradan sonra da yazın Mayıs ve Haziran aylarında da kullanın diye size iki tane eğitim seti hediye edelim. Bütün bunları yapabilmemiz için anlamadıysanız <laughs> olabilir, kafanız bu aralar yoğundur bu ülke gündeminden dolayı. Açıklama bölümünde ne yapacağınızı tek tek yazdım. İçiniz rahat olsun. Biraz acele etmenizi öneririm çünkü bu sefer bir ayımız yok ve bu sefer galiba herkese yetecek kadar <laughs> kupon kodumuz da yok. İçiniz rahat olsun. Siz alın bu videoyu kaldırdıysam eğer kupon kodları bitmiştir. 20 gün içerisinde alınan... Ha, şunu yapabilirsiniz. Bunun önüne geçemiyoruz. 2 artı 2 almışken 2 kendime bir profilde alayım. Sonra başka bir profil açayım Udemy'de. 2 de öyle alayım. Yapabilirsiniz. Engelleyemem. Saygı duyarım. <laughs> Desteklerim. Yapabileceğim bir şey yok. Ben Haluk Tatar. Udemy kampanyası size hayırlı olsun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.